Size Pratik Çocuk kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz olan tatma videosuyla karşınızdayız. Bugün güzel tatma videosu çekeceğim. Yanımda kuzenim Sudenaz var arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Onunla da bir kanalımız vardı. Onun da linkini açıklama bölümüne veririm.
Evet, benim videosu sanıyorsunuz mutlaka.
Evet.
Öyle.
Tanımıyorsunuzdur belki, bilmiyorum.
Tanıyın yani, tanıyın yani.
Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz, al sen şuna bir batarsa falan diye.
<laughs> Evet.
Şu şişe ice tea, şeftali ice tea, bisküvi ve süzme peynir değil çünkü.
Ve kakao gibi bir şey. Evet.
Nesquik, kakao gibi bir şey.
Evet.
Hepsi ayrı ayrı güzel. Ama şimdi
Müthiş. Karışacak, bakalım nasıl olacak.
Sude bence ilk önce ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım? Az bir dökelim.
Hayır bak. İlk önce bir iç bunu. Oh, bir şey olsun.
Ve döktüm.
Çünkü sonunda kötü bir şey içebiliriz.
<laughs>
Olur ne olmaz.
Aynen. Bu güzel tat gelsin ağzımıza.
Hı, tamam. Bunu döktük şimdi. Çıkar bir tane bisküvi kendine. Bana da çıkar. Kaşığını al.
Ne şey oldu. Teşekkürler. Şöyle. Kıracağız.
Şunu şuradan çıkar, bir kayarsa düşmesin.
Evet. Küçük küçük mü yapalım yoksa seninki gibi?
Vallahi ben çok güzel <laughs> doğradım şu an. Sonra onu doğrayacağım ben zaten böyle tozunu akıtacağım.
Ben şöyle şuna bir tane alayım.
Ah.
Ben direkt toz haline getirdim. Ama battı şu anda. Ay, üstte kaldı.
Ama kalacaksa sonra da karışacak o.
Aa, şu an hiç içmek istemiyorum. Hepsini içmeyeceğiz değil mi?
Ya yarısından biraz daha fazla.
Hepsi o zaman yani. Neredeyse.
Yani güzel bir şey çıkacak gibi şey umut ediyorum.
Bilmiyorum. Bütün güzel şeyler bana böyle kötü olabilir diye umut ediyorum ben de.
Bunları yiyeceğim ben çok.
Bir de bize bakma, hepsini yiyoruz.
Bir kaşık da
Dediğimiz Nesquik. Hani süte karıştıran Nesquik.
ilk önce şunu bir karıştıralım bence. Bence çaylı bisküvi iyi oluyor. Soğuk çaylı bisküvi kötü olmayacak gibi düşünüyorum.
Aa, işte için içinde şey görünce. Baksak mı tadına ya?
Bekle bekle. Hayır hayır, sürprizi kaçar. Şöyle sileyim, ıslak ıslak sokmayayım. Şöyle bak, şu kadar alıyorsun Sude.
Oh maşallah.
Şöyle bir Nesquik. Nesquik.
Nesquik.
Döktüm ben.
Şöyle bir şey mi?
Yiyeceğim bir tane.
Şöyle bir şey mi?
Hı hı.
Tamam.
Bunu da aldık, tamam. Tamam çok aldım al. Sen orada çok bile aldın.
Tamam şunu.
Bunu da koyalım. Bunları.
Ay.
Dur bu Sude.
Buyur. Evet, çok temiz.
Tabii ki de. Şurada dursun.
Diye alıp bunu bulamayanlar var.
Karıştıralım. Bakalım bir şey yapacağım.
Şey gibi duruyor, tarçın. Öyle, ay açık değişik oldu, içmeyeceğim.
Kokla bakayım, güzel mi kokuyor?
Çok karışık bir koku. Hem onun kokusu hem de şeyin kokusu. Nesquik'in kokusu.
Aa, çok acayip koku.
Çok değişik. Ay üstü tomurcuk oldu.
Karıştırırken çıkar onlar sana.
Hayır, ilk bunu koyacaktık, koyduk. Bir ses çıkıyor.
Genelde benim telefonda öyle bir ses çıkıyor ki.
Yani
Arkaya yankı şeyini koymadım.
niye koymadık? Keşke koysaydım.
Bekle.
Ve yani şeyini koyuyor. Koydu.
Bakayım. Tamam. Ha, ben üstteki tomurcuklar var. Şimdi sen bir dene. Ölmezsen ben de denerim.
Ay yani ben öleyim ölürsem. Nereye koyacağım bunu?
Koy bir yere işte. Aç bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne oldu ölmeyeyim. <laughs> Çok değişik kokuyor.
Biraz büyüdüm. Kötü mü güzel mi?
Yani değişik.
Kötü değil, güzel de değil.
Kusacağım. Şunlar çok değişik geliyor ağzıma.
Onlar midemi bulandırır benim, o yüzden almayacağım onlardan. Gelen tat ne biliyor musun? Taco'yla ice. Başka bir bisküvi tadı yok yemin ediyorum.
Aynen. Ama çok kötü geliyor. Allah değişik. İçecek miyiz daha?
Dur bakayım.
Ya pisliksin.
Bakayım. Ice diye bir reçel gibi bir şey katılmış gibi şeker.
Tamam.
Abi ya.
<laughs> İçecek miyiz ya? Yoksa bırakacak mıyız?
İçme abi, içme. Kusarım.
Çok mide bulandırıcı. Sen çok içtin. En azından ben biraz içtim. Sen de ben.
Ama tadı
Allah.
anlatılmıyor yani.
Çok değişik.
Anlatılmaz yaşanırlardan.
Böyle yiyoruz.
Ice tea. Bak çok Ice tea fena. Bunun tadı fena var ama arkadan bir tat daha geliyor. Onu çözmüş değilim şu an.
O tat çok değişik bir tat veriyor yani. O şey çok farklı bir tat veriyor.
Yok şey. Çok şekerli Ice tea. Tamam. Şu tomurcuklar olması ben bunu yerim yani. Bir iki saati içerim.
Evet.
Yavaş yavaş bir iki saati içerim. Nasıl biliyorsunuz mu? Yenilecek bir şey değil. Yenilmeyecek bir şey de değil. Şu tomurcuklar mide bulandırmasa.
Değişik. Aynen.
Şöyle tomurcuklar var. Gördünüz mü bilmiyorum.
Görmüşsünüz inşallah. Yarısını şuraya kadar içmek lazım.
Yok abi harbi çok şekerli ice tea. Bak hiç. Sadece ice tea tadı var. Bunların ikisinde de şeker olduğu için karıştı mı fena şekerli ice tea olmuş.
Bu da biraz şekerli.
Şekere biraz, ice tea'ye biraz şeker katmış.
Ay döktüm ya. Hepsini de döküyorum lan. Ne yaptın sen? Bana bir şey yaptın.
<laughs>
<laughs> Deli yaptın değil mi? Şimdi.
Tamam.
Evet yine normalde.
Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bizimkine de olun lütfen.
Hani açıklama linkini vereceğim arkadaşlar. Şuraya basaraktan da ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Daha çok tatma videosu istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.